Ey CHP'liler, ey Ekrem İmamoğlu, Kılıçdaroğlu, devletimizi küçümsemeyin. Recep Tayyip Erdoğan yaparım dediyse yapar. Şimdiye kadar hangisini yapmadı?
Yere beton dökelim. Üç yerde sallanan demirlere beton fışkırtalım. Bakın bu kötülük.
Yoğun olduğu koridordan geçmiş oluyoruz. Bu hastane prefabrik geçici yapılmış bir hastane değil. Bu hastane %60'a yakın yataklı servisleri, ameliyathaneleri, yoğun bakımları, laboratuvarları, ana girişi dahil olmak üzere ağır çelikten yapıldı. Burası kalıcı bir hastane oldu. Yani bundan sonrası için sürekli hizmet verilebilir 300 yataklı kalıcı bir Defne Hastanesi yapılmış oldu. Bütün birimleriyle hizmet etmiş olacak. Yoğun bakımlarıyla birlikte güçlü bir hastane oluyor. Bütün odaları da teknik altyapısıyla yoğun bakıma dönüştürülebilme imkanına sahip. Özellikle deprem bölgesi olan Hatay için son derece önemli bir hastane oldu.
Burası deprem bölgesinde yapılan Sahra Hastanesi mi yoksa İstanbul'da bir lüks hastane mi? Bana birisi açıklama yapabilir mi arkadaşlar?